Bir duvar saatinin yel gibiyim. Sana varmayan her dakikada eksiliyorum. Zaman gözümde çöl halısı üzerinde yürüyor. Sessizliğin kervanı. Kurbanlık bir bulut gibi asılı kalmışım gökte. Ne yağmurum yere düşer, ne yıldırımım. Can çiçeğim gülüşünü unuttum cebimde Bir mendil gibi kokunu çektim Sakladım sabrın hiç cephesinde Bayram geldi şekerler ağlıyor kutularında Kurban ettim takvim yapraklarını Sana varamayan her gün için tek dileğimsin artık büyümüşte küçülmemiş bayramlık elbisemi bir taşa giydirdim usulca bıraktım adımlarımı parkın paslı salıncağında ayakkabılarım süslü beni çocukluğuma doğru sallayan seni yanıma getirmeyen rüzgarla konuşuyorum şimdi Can çiçeğim adını anınca gözlerim dile geliyor. Bir dua gibi düşüyorsun dudağıma, bir kurban duası gibi sırtımı kesen yokluğuna. Dokunamıyorum sana, sarılamıyorum, koklayamıyorum miski amber nefesine. Dişlerim sarılıyor şimdi, minicik avuçlarına. Bir kuşun kalbini taşıyorum göğsümde. Kanatları sığmaz oldu bayram sabahıma. Ne zaman bir çocuk kahkaha atsa, içimde bir çift kirpik sana göz kırpar. Ey en güzel oyun arkadaşım. ...kavuşamadığım bayram hediyem. Sana sarılmak... ...Rabbimin... ...en çok unuttuğu dileğim. Bir kuşun kalbine taşıyorum göğsünde. Kanatları sığmaz oldu bayram sabahıma. Ne zaman bir çocuk kahkaha atsa... ...içimde bir çift kirpik sana göz kırpar. Ey en güzel oyun arkadaşım, kavuşamadığım bayram hediyem, sana sarılmak Rabbimin en çok unuttuğu dileği.